1953-1955 yılları arasında yangından sonra inşa edilen Yeni Çarşı binasının Allah lafzını simgelediği ortaya çıktı. Binayı dönemin mimarlarından Rüknettin Güney tasarlıyor ve dönemin belediye başkanı Faik Ocak. Görüntüyü inceleyen İl Müftüsü Turgut Açari de mimari yapının Allah lafzını simgelediğini belirterek konuyla ilgili açıklamalarda bulundu.
Paşa Camii'nin olduğu yer Osmanlılar'da şehir merkezi biraz camiyle başlatılır. Çevresine böyle şehir oluşturulurdu. Şimdi Paşa Camii'ne en yakın olan alışveriş merkezinin mimari yapısına bakınca şöyle üç tane dişli bir yazı görüyoruz. Normalde ilk etapta yazı gibi görülmüyor ama o ilk zaman yazışmalara, İslam'ın ilk dönemindeki Arabistan'daki yazıları hatırlayacak olursak kufi yazı dediğimiz köşeli yazılar olurdu. İşte onlara kıyasladığımız zaman işte burada elif, burada iki tane lam, bir de H olduğu şeklinde bir intiba veriyor. Tabi bunu yapan mimar bunu bizzat düşünerek yapmış mıdır, denk gelmiş midir bilemiyoruz ama biz böyle olumlu baktığımızda şu yapıda Allah lafzının olduğu şeklinde bir intiba veriyor. Yani Osmanlı da bunu ülkemizin pek çok yerinde uygulamıştır. İstanbul'da, Anadolu ve Rumeli Hisarlarında böyle bir yapının olduğunu biliyoruz. Burada da umarım mimarımız bilinçli olarak bir proje uygulamıştır diye ben tahmin ediyorum.
İslamiyet'in ilk yıllarında mı efendim bu Küfi?
İşte o zaman köşeli, yani o zamanki imkanlara göre çok köşeli yazılar yazılırdı. Bilahare ona benzer yazı stili geliştirilmiş. Ona da hattatlarımız kufi yazı diyorlar. O yazı çeşidine göre biraz da böyle zorladığımızda şu kısımda Allah lafzı olduğu şeklinde bir intiba veriyor insana.